Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız biziz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün aslında gündüz börek yaptık. Acıktık diye çayın yanında. Böyle yaptıktan sonra işte börek pişerken çay da demlendi. İçtik. İkişer bardak, üçer bardak her neyse çayımızı içtik. İçtikten sonra karnımız doydu. Vakit de biraz ilerledi. Bizim gelin dedi ki ne abla dedi, yemek yapma dedi, börek var dedi, ya yeter dedi. Ben dedim ki ne? Eniştem dedim söhürde de yiyor dedim. Onun için dedim yapayım dedim biraz dedim. Arkadaşlar bu şey vardı, patlıcan yazdan koyduydum biliyorsunuz zaten. Patlıcan vardı, onu çıkarttım dolaptan. Buzlu buzlu öyle üstüne koyacağım. Böreğimizi yaptık. Böreğimiz gerçekten çok güzel olduydu. İzleyenler görür zaten. Börek yaptık. Börekten 3 tane daha var. Yeter zaten. Biraz da ben patlıcan tavası yapayım. Dünden biraz pilav falan da var. Onlarla beraber yeriz dedim. Sizlerde neler var neler yok. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Bir şişe de kavanoz şey çıkarttım. Şöyle. Bunu da hemen açayım. Domates çıkarttım arkadaşlar. Onu da yapayım. Şöyle. Rümeysa gündüz doğrarken, soğan doğrarken elini kesti. İyi yağmur yağıyor arkadaşlar. İyi şiddetli yağmur, rüzgar, gök gürültüsü karışık. Durmadan AFAD'dan mesaj geliyor. Dikkatli olun falan, çatı uçması falan şeyi diye. O günkünde gösteriyor. Bundan bir hafta öncekinde yine mesaj gelmişti AFAD'dan. O zaman gösterdi, Instagram'da dolanırken birkaç kişi şey yapmış. Çadırların sadece iskelesi kalmış. Üstünde çadırın bezi, işte şey falan hiçbir şey kalmamış. Çadırlar uçmuş böyle. Sadece iskele yani demiri kalmış. Ben de korkuyorum annemgile de, kendimden de korkuyorum, annemgilden de korkuyorum. Bizimkinin diyorum üstü uçarsa diyorum ben ne yaparım diyorum, açıkta kalırım diyorum. Annemgilin diyorum çadırı uçarsa diyorum ne yaparlar diyorum, açıkta kalırlar diyorum. Vallahi eşim de Her ihtimale karşı diye uygun bir tane şey, AFAD çadırı gibi değil de normal muşamba gibi mi nasıl ne olduğunu bilmiyorum da bir tane dedi çadır buldum dedi, uygun dedi, ucuz dedi, satılıyordu dedi, ben de dedi aldım dedi. Ben de ne çadırı dedim. Bildiğin dedi işte deprem çadırı ama dedi ucuz yani. Artık kaça aldı bilmiyorum. Ama o fiyata göre yani bayağı bir şeydir yani, kötü kötü demeyeyim de nasıl diyeyim yani muşamba mıdır artık nedirse almış. Dedi hiç yoktan dedi eğer şey olursa dedi ev kepse de dedi hani evin çatısı uçsa da dedi evin çatısını şey yapmasak da dedi en azından dedi şey yaparız dedi hani çadırda kendimizi şey yaparız, koruruz yani. Dur bakalım artık o da ne zaman gelecek bilmiyorum. Siparişini vermiş ama eğer iptal etmediyse. Sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Havalar nasıl sizlerde, depremler nasıl? Valla buralarda arkadaşlar köylerde dolanıp duruyor. Gündüz oldu, dün oldu. Saimbeyli var burada Ceyhan'da. Orada oluyor. 2-3 oldu. Orada şey ben de nereden biliyorum? Benim Abdullah bir uygulama indirmiş. Deprem hele bilmem ne diye. Oradan bildirim geliyor işte. En çok deprem olan bölgeler Malatya, Kahramanmaraş, Adıyaman, Hatay. Bu dördünde çok şey geliyor. Bildirim geliyor. Şey İskenderun, Gaziantep buralarda Adana'da ikinci, üçüncü şeyde geliyor. Oralar Kahramanmaraş daha sıklıkta. Annemgil çünkü diyor işte sallanıyor mu diye. Onlar da hissediyorlarmış. Bakalım artık kısmetimizde ne varsa o, öleceğiz mi kalacağız mı ne olduğunu bilmiyorum. Sarımsak da soydum arkadaşlar içine. Dedim değişiklik olur dedim. Sarımsak da dedim soyayım dedim. Kokusu çıkar daha iyi. İyi acıktık herhalde, böyle iyi yedik. Şöyle bir tabak büyük servis tabağına kestim kestim koydum hemen. Onu şey yaptık çayla beraber.
Çocukları soranlar olmuşlar. Görünmüyor diye. Çocuklar annemle beraber gittiler arkadaşlar. Çünkü annem yalnız gitseydi, annemin biliyorsunuz astım hastası var. Ondan sonra kalp var, şey var. Çünkü sobanın kovasını bile kaldırıp içine koyamıyor annem. O kadar ki ne gücü yok yani. İneğe bakılacak, soba yanacak, yemek pişecek, altı atılacak. Bunların hepsi iş. Onun için kardeşim dedi ki ne ben varana kadar dedi siz nenenizden dedi şey yapın dedi. Onlar da istiyorlardı zaten. Abdullah'la beraber Mustafa köye gittiler arkadaşlar annemle beraber. Çadırda kalıyorlar orada. Abim de diyor eve çıkın diyor. Annemgilin evi ağır hasarlı, annemin evi ağır hasarlı. Gelinin evinde merdivenin olduğu yer yıkılmış. Onlar da korkuyorlar diyorlar yok şu artçılar bir iyice geçsin. Ondan sonra diyorlar artık ne zaman geçecek artçılar da bilmiyorum vallahi. Oranın sallandığı kadar buralarda da oluyor arkadaşlar. Tabi ora gibi değil ama yeli buraya geliyor sadece. Ben bir yerde bir patlıcan tavası yedim arkadaşlar. İnanın var ya hayatımda ömrümde öyle lezzetli mi yemedim veyahut da açlığıma mı denk geldi bilmiyorum. Kemikli etle yapılmış. Bir tencere yapılmıştı. Hiç ben patlıcan tavasını normalde hani yerim ama öyle çok sevmem yani. Ama yaparım, eşim seviyor. Eşim sever. Kahvaltıda da seviyor, o yiyor. Eğer kalırsa söhürde de ısıtır yer. Anam kemikli etle yapılmış o patlıcan tavası. Ya o kadar mı lezzetli olmuş? O kadar mı lezzetli olmuş? Ay çok güzeldi. Bir tabak yedim. Normal tabakla işte şöyle küçük tabakla bir tabak yedim. Hatta eşimin tabağına da şey yaptım. Yazındı o zaman. O tava hala tadı damağımda. Eve geldim aynısını ben yaptım. Kemikli etle. Vallahi o da çok güzel oldu ha. Kemikli etle acaba lezzet kemikli et de mi onu bilmiyorum. Biraz su getirelim arkadaşlar, üstüne dökelim.
Buzu da çözülür zaten. Buzu da çözülürse bayağı pişer. Daha ezana 1,5 saat var. Şöyle yavaş yavaş. Ağzını kapatırım şimdi bunu, şöyle buzu ıcık indikten sonra ağzını kapatırım. Ondan sonra ben gideyim sobayı yakayım, bebişimiz üşümesin. Onu sardık iyice, annesi uyudu. Azıcık da ben uyumuşum. İnanın var ya, uykusuzluktan mahvoldum arkadaşlar. Deprem oldu olalı uykuya hasret kaldık. Aha oldu, aha olucu. O gün oturduğumuz yerde oldu mesela. Köylerde oluyor şimdi. Yavaş yavaş herhalde Ceyhan'a mı geliyor, Adana'ya mı geliyor, Adana bölgesinde mi olacak, Ceyhan'da mı? Adana bölgesi oldu mu tüm yerde olmuştur. Ceyhan'ın her yerinde olur zaten. Bayağı indirdim arkadaşlar. Havadaydı. Dikeç gibi. İndirdim. Şimdi bunun altını kısalım. Buzlukta ya, çabuk pişiyor buzlukta olduğundan dolayı. Bu burada pişerken biz de gidelim sobamızı yakalım. Tavuklarımızı içeriye koyalım. Tavşanlarımız kuyu gibi eşti, eşti, eşti. En sonunda herhalde yavrulayacak. Kuyu gibi deşti. Şimdi size onu da göstereceğim. Kış, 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 kış. Dışarı çıkmışlar hemen. Tam Mustafa oradan beni arıyor. Tavuklar dışarıdaymış anne, içeriye koy diye. Kış. Dışarıda kaldı mı? Kış, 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 kış. Gir içeri gir. Kaç tanesiniz bakın bakayım. Bir. Aşağıda var. Sen de orada mı yatıyorsun? Bir tane mi doğurdun? Bu kümes de nasıl oluyorsa kapanmıyor da. Ben mi kapatamıyorum bunu? Heh. Çok şükür kapandı. Elimi sıkıştırıyordum az daha. Bu da Mustafa'nın yaptığı kümes. Zavallım yapamadı ki aman. Buradan da hayvanlara soğuk giderdi. Yine de şöyle sıkıştırayım şuraya da. <laughs> Şöyle. Soğuk ama gene de idare eder. Rüzgar müzgar olursa bari. Bunlar ne alemde ona. Bu da arkadaşlar şurayı şöyle göstereyim. Deşmiş. Şimdi ışık olsa Şöyle görüyor musunuz mu? Uzaktan olunca ancak görünüyor. Tele gelmeyecek. Bakın görüyor musunuz? Kapının altından deşmiş arkadaşlar. Oraya yuva yapmış. Deşe deşe deşe. Bu şey yokken, kümes yokken hatırlayan hatırlar, bizim burada nergiz vardı. Nergiz'i de eşim bilmemiş. Parkeyi üstüne döşeyince nergizi altta şey olmuş. Filizlenmiş ama çıkmadı. Üstten çıkamadı yani parke olduğu için. Bizim şey de orayı deşmiş. Orayı yuva yapıyor. Habire deşeliyor, habire deşeliyor. Artık nasıl edecek bilmiyorum. Benim şu reyhanlar bir yerden ışkınlıyor, bir yerden geri gidiyor aynı şey gibi şöyle. Bu da portakal mı, turunç mu? Şu an çiçeği güzel olmuş ama. Şöyle. Güllerimiz güzel. Işkınladı. İncirler ışkınladı. Bakın filizlendi uçlarında. Biz gerrik diyor. İçlerinde incir bile var arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim. Asmada daha bir şey yok. Bunları da böyle eşim ayarlamış arkadaşlar. İsteyen olursa veririm diye. Sobayı yakacağım şimdi. Kapıyı açalım. Arkada ne var ne yok. Oo, şeftalimize bak maşallah. Kapı örtülüp de ben de burada kalmıyorum. Bu kapı açılmıyor. Bu da eşim şey, dutlar da ışkınlamış. Bakın yeşil yeşil. Ama şeftali güzel şey olmuş, domurcuk olmuş. Bayağı domurcuğu var. Eğer çiçek açarsa zaten açtığı gibi tutarsa tutar, tutmazsa yok. Çiçeği açıyor ama tutmuyor arkadaşlar. Ya da şöyle nasıl diyeyim size, küçük küçük çok ufak oluyor, geri şey oluyor, dökülüyor. Şöyle oraya çamur gidemiyor. Yapraklar iyice dökülmüş. Ayağımız çamur oldu. Terliğim çamur oldu.
Öbür tarafa gidemedim arkadaşlar çamurdan dolayı. Şimdi ben sobanın kovasını çıkartayım güzelce. Bakın odun yığılıydı arkadaşlar. Ne kadardı mesela. Bak yanmış. Şey olmuş. Şu da Mustafa'nın ayakkabıları yırtıldı artık. Altı falan gidince artık ucu da gitti. Altı da gitti. Baksana çocuğun ayakkabısını. Artık giyemem anne bunu dedi. Ayağımdan şey oluyor dedi. Ona bıraktı gitti. Ben şimdi sobayı yakayım arkadaşlar. Güzelce. Akşam yavaş yavaş yaklaşıyor. Soframızı hazırlayıp eşim gelir. Yemeğimizi hazır edek. Çorbamı şeyi çayımızı hazır edek. Yani çadırımızı eğer kurarsak zaten arkadaşlar, eğer kurar mıyız bilmiyorum. Eşim de tam aldı mı onu da bilmiyorum. Yani sipariş iptal etti mi bilmiyorum. Ben dedim ki hani eğer şey olursa dedim, şuranın üstü kapalı zaten. Üstüne bir muşamba geçiririz dedim. Yanlı yönünde brandayla dedim çevrilirse dedim. Burada da dedim kalınır dedim en azından dedim. Hani altı mesela bak buralar yaş, yağmur yağıyor. Buralar yaş ama onun altı kuru, oraya o kadar vurmuyor şey. Yağmur yanı yönü dedim çevrilirse dedim. Sobaya gerek yok ki ne. Semaveri dedim yaksak dedim. Şey yapar dedim hani çay için dedim yaksak dedim gene ısınırız dedim hani. Üstüne tahta da ayarlasak üstünde oturmaya da şey olur. Ayarlarız dedim, öyle kaldı arkadaşlar. Yeni çadırımız gelirse eğer eşim aldıysa kurulursa zaten videoya çekeriz. Bakalım kısmet artık arkadaşlar. Sofrada tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar tavamız burada. Pilavımız ve gündüzden yaptığımız böreğimiz, turşumuz burada. Ayranımız da var burada. Arkadaşlar bugünlük videomuz, akşam yemeğimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. <laughs> Hoşça kalın.
Evde beşiğimize yatırdık bunu.
<laughs>